Yerli ve milli otomobilimizden bahsedeceğiz.
Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG, karlı yollarda işte böyle poz verdi. TOGG, eksi 40 derecede gerçekleştirilen testi büyük bir başarıyla geçti. Ülkemizin büyük bir kısmında etkisini gösteren kar yağışıyla birlikte TOGG da kendini karlar arasında gösterdi. TOGG'un sosyal medya hesabından konuyla ilgili bir paylaşımda dünyanın önde gelen akredite test merkezlerinde eksi 40 dereceye varan zorlu parkur koşullarında içimizi ısıtan başarılı sonuçları elde etmeye devam ediyoruz ifadeleri kullanıldı. TOGG'un tescilini aldığı Use Case Mobility etiketiyle paylaşılan görsellerde kamuflajlı SUV model aracın karla kaplı yollarda olduğu görüldü. Tamamen elektrikli bir otomobil için aşırı soğuk hava testleri çok önemli. Zira bu konuda gerçekleşen test sonuçları aracın geleceği için büyük katkı sağlıyor. Bu sene başında Los Angeles'taki Consumer Electronic Show fuarında dünyanın dikkatini çeken TOGG, başkent Ankara'da 30-31 Mart'ta düzenlenecek Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi fuarında görücüye çıkacak. Dünyanın önde gelen markalarının katılacağı fuarda TOGG stand açacak, yerli otomobili tanıtacak. Bursa'nın Gemlik ilçesinde hızla yükselen TOGG fabrikasında üretimi yapacak robot kolları montajına başlandı. İlk otomobil bu yıl sonunda banttan indirilecek. TOGG Gemlik fabrikasında yıllık 175 bin adet üretim kapasitesine ulaşmayı hedefliyor.